Merhabalar. Yönetici gelişim programlarımız dahilinde bugün yöneticiler için koçluk becerileri eğitimimizi siz yöneticilerimiz ile nasıl paylaştığımızı anlatmak istiyorum. Bu eğitimimizi birebir de teke tek ve baş başa görüşmelerimiz ile vermekteyiz. Karşılıklı sohbet, müzakere ve soru cevap şeklinde koçluk becerilerimizi ortaya çıkarmak tek hedefimiz. Bu nedenle başlıca konu başlıklarımızı sizlerle paylaşmakta fayda olduğunu görüyorum. Yöneticiler için koçluk becerileri. Koç ve koçluk temel kavramlar. Günümüzün değişen koşulları şirketleri şu andaki ve öngörülebilir gelecekteki performans ve verimlilik düzeylerinin üstüne çıkmaya zorlamaktadır. Bugünün değişim ortamında şirketler işlerini ve ilişkilerini etkili bir şekilde yönetmek için üst ve orta düzey yönetim basamaklarında farklı yönetim tarzlarına ve becerilerine ihtiyaç duymaktadır. Bir ekibin ya da bir şirketin lideri veya yöneticisi konumundaki kişiler günümüzde yeni ve farklı bir yönetim tarzını benimsemek, geliştirmek ve uygulamak zorundadırlar. Koçluğu anlamak. Bir yönetici eğer çalışanlarının bağlılığını, işlerini sahiplenmesini ve daha yüksek performans göstermesini istiyorsa, alışılmış yönetici çalışan ilişkisini değiştirmesi, karşılıklı güven ve işbirliği temeline dayalı yaklaşımı benimsemesi ile mümkündür. Bu yaklaşım hem yöneticinin hem çalışanın düşünme ve davranış biçiminde karşılıklı güvene dayalı köklü bir dönüşümü ifade edeceklerdir. Koçluk, amaçlar belirleyecek beceri zenginleştirmeye, davranış değiştirmeye ya da performans geliştirmeye yönelik bir süreçtir. Çalışanın sorumluluğunu daha iyi kavramasını ve üstlenmesini sağlayarak yüksek performansa yönelmesini destekler. Amaçları ve hedefleri aşmak için stratejiler belirlenmesini de içerir. Genel tanımlamayla bireylere, ekiplere ve şirketlere farkındalık kazandırmaya, sağlanan farkındalığa bağlı olarak sorumluluk yaratmaya, tercihler yapılmasını sağlamaya, cesaretlendirmeye ve eyleme geçilmesini desteklemeye yönelik bir süreci ifade eder koçluk. Peki, koç kimdir? Koç, İş dünyasında yaşam ve kariyer hedeflerini gerçekleştirmeleri için insanlara yardım eden, performanslarını, yetkinliklerini ve davranışlarını iyileştirmeleri için onlara destek olan kişidir. Biraz uzun oldu ama tam anlamıyla açıklaması bu. Şirketlerde iş ve insan ilişkilerini yönetmekle ilgili kendi rol ve sorumluluklarının yanı sıra çalışanlarına yol gösteren, yardım eden, onlara moral, ilham ve cesaret veren yöneticidir. Yöneticiler için koçluk becerileri. Evet, bu anlamda siz saygıdeğer yöneticilerim, koçluğun doğru anlaşılması ve etkili bir şekilde uygulanması için her birimizin kendi kendimizi öz eleştiriyle tutum, davranış ve becerilerimizi bir kez daha gözden geçirmemizi öneriyorum. İlk tanıtım videomuzda bahsettiğim üzere yöneticiler için koçluk becerilerini birebir, teke tek, baş başa, müzakere, soru cevap şeklinde sohbetler ile farkındalığı yaratmaya yönelik eğitim aksiyonumuzu tamamlıyoruz. İyi günlerde görüşmek dileğiyle.